Ee, benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Şimdi Yeşil Kart TOKİ devlet tarafında yapılmış bir site alanı. altı yüz yetmiş hane. Bu devletin vatandaşlar, gelirli vatandaşların elinde tutmuş gibi, yani diyelim hibe vermiş gibi. yüz otuz lira kira bedeliyle iki yüz yetmiş aya eş değerinde e, ödenecek, e, ev sahibi olacak. Yani evsiz vatandaşına imkan sağlamış, maliyetine kira karşılığında iki yüz yetmiş ay ödeyerek ev sahibi olacak. yüz otuz lira bunun kira bedeli. Ama paspas, merdiveni paspas ediyor. Kalifer yok, bir şey yok, doğru düz çevre temizliği yok. Ee, basamaklar, kış aylar buz tutuyor. Kayanlar e, kalçası malçasını ya incitir ya kemikler kırılır. Onu aldıran yok. E, parkları sökmüşler. E, daha gösterecek hal yok. Bakınca burada camdan göstereyim parkları. Bak ama bir de şeyi var. Duvarları çocuklar delmiş. Soğuk geliyor. kırk yediyle yakıyorum. Hala üşüyorum. Elbiseyle yatıyorum. Ee, e, devlet vatandaşa sahip çıkıyor. Taşeron kanı emiyor. Yani iki yüz elli lira kira bedeli. Bak bir evin akıl var mantık var, altını çiziyor. Evin kirası yüz otuz lira. Devlet vatandaşına sahip çıkıyor. Temizlik işi e, ne yapıyor? iki yüz elli lira ayda çıkarmış. Ha bu iki yüz lira, iki yüz elli lira e, taşeronun çıkarttığı kara listesi. E, ayda iki yüz elli lira bak. Bak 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 bak. Bak yazıyor iki yüz elli lira. Aha. Bak. iki yüz elli lira kira bedeli. Ya sen ya şey kira bedeli yüz otuz, özür dilerim. E, temizlik. Haftada bir sefer merdiven silirler. Ayda eder dört sefer merdiven silir. Bu parayı alıyor.
Ama bakın şu işin bu tarafına. Devlet de diyor ki benim vatandaşım evsiz kalmasın. Ben ona evi hibe ediyorum. yüz otuz lira para ile. Büyük bir para değil, yüz otuz lira. Ama e, taşeron diyor ki beni benim giderim çoktur. Ben iki yüz elli alacağım. Yani bu sahipsiz mı diyelim. Bizim sahibimiz kimdir? Bizi kim savunacak bunu bilemiyorum. Bilenler bir yol göstersin. Bizi kim savunacak? Yasalar, kurallar insanlar içindir. Ama yasaları dışında, yasalda habersiz yasal yetkililer ancak müracaat olacak ki seninle ilgilenecek. Müracaat olmadan onun haberi yok sende. Ama bu da e, yüz otuz lira kira, iki yüz elli lira e, neymiş pardon. Te, paspas temizlik parası. Ama burada tüm belediyelere, tüm basına sesleniyorum. Beş tane personel ver. De, devletimiz nasıl, e, devlet idaresi, hükümetimiz nasıl vatandaşına sahip çıkıyorsa evi yüz otuz lirayla, belediyede o kadar boş gezen personeli var ki, yani hepsinde var, yani ki hiç A, B, C, F, şu bu farkı fark etmez. Bütün partilerin, bütün belediyelerde boş gezenleri biliyoruz. Biz işin içinde halktan biriyiz. O boş gezenlerin beşini tut buraya gönder ve böyle yerlere gönder. En azından dar gelirli muhtaç, mağdur insanlara el atmış olursun. Onların duası bile size yeterdi. Ama yok. Öylesi var, evine kuru ekmek götürmeye bile zorlanıyor. Bu iki yüz elliyi nasıl vereceğini kara kara düşünüyor. Bunları ben duydukça rahatsız oluyorum. Ben ödeyebilirim ama öbürü ödemiyor. O birini ben durumu benden kötü. Bir el atın, bir el atın. Yani gerçekten bir el atın. Belediye olarak beş personel ya, bir sürü boş gezenler var ya. Beş tane buraya görevlendir. Bu altı yüz yetmiş hane, herkes buna bir sahip. Bunlar gideri de belediyenin boş gezene kadar burada. Ama ha, burada bir işe yarasın. Hepinize saygı ve sevgilerimle hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Unutmayın, abone olun.